Ankara Shopping Fest bomba gibi geliyor. 8 Haziran 1 Temmuz tarihleri arasında gerçekleşecek Ankara Shopping Fest için geri sayım başladı. Çok sayıda ünlü mağaza Ankara'yı dünyanın önemli alışveriş destinasyonları arasına sokmayı hedefleyen festival süresince ürünlerini indirimli olarak satışa sunacak. Ankara Shopping Fest boyunca başkent sadece indirimlerle değil, düzenlenecek olan kültür sanat etkinlikleri ve renkli konserlerle de gündeme gelecek. Birçok kitap evinin okurlarını yazarlarla buluşturacağı festivalde adı sır gibi saklanan bir dünya starı da sahne alacak. Bonomo 13. sırada yarışacak. Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de bu yıl 57.si düzenlenecek olan Eurovision şarkı yarışmasının yarı final kura çekimi gerçekleşti. Kura çekimine ikinci grupta katılan Türkiye, 24 Mayıs'ta yapılacak yarı final müsabakasında 13. sırada yarışacak. 43 ülkenin temsilcisinin katıldığı kura çekimine Türkiye adına TRT Delegasyon Başkanı İsmail Güngör katıldı. Ev sahibi ülke sıfatıyla doğrudan finale kalan Azerbaycan, Türkiye için 13. sırayı çekti. Birinci grupta mücadele edecek ülkelerin 22 Mayıs'ta, ikinci grupta mücadele edecek ülkelerin 24 Mayıs'ta sahneye çıkacağı yarışmada finalin 26 Mayıs'ta yapılacağı belirtildi. Dink cinayeti beyaz perdeye taşınıyor. 2007 yılında silahlı saldırı sonucu öldürülen Hrant Dink'in hayatı ve cinayet günü Hile Yolu isimli filmle beyaz perdeye aktarılacak. Filmin yapımcılığını Hakan Alak, senaristlik ve yönetmenliğini ise Ersin Kana üstleniyor. Film Hrant Dink'in ölümünden 2 yıl sonrasında geçtiği için Hrant'ı kimse oynamayacak. Daha çok cinayetin arka planına inilerek bir suç hikayesi anlatılacak. İmzalar atılmadığı için oyuncu kadrosunun açıklanmadığı filmin çekimlerine Nisan ayında başlanacak. Vizyon için ise yeni sezon beklenecek. Filmin kamuoyunda büyük yankı uyandıracağı düşünülüyor. Türk halısı Çin'e uçuyor. Türk halıcıları 27 Mart'ta başlayacak ve dünyanın en büyük ikinci halı fuarı Domotex Asia China Floor Fuarı'na damga vurmaya hazırlanıyor. Şanghay'da düzenlenecek fuarda yaklaşık 40 ülkeden gelen 1100 katılımcı firma en son ürün ve koleksiyonlarını Çin ve Uzak Doğu pazarında tanıtacak. Fuarda Türk halı firmaları da İstanbul Halı İhracatçıları Birliği'nin öncülüğünde ilk defa milli düzeyde temsil edilecek. Çin'in Türk halı sektörü için büyük bir pazar olduğuna dikkat çeken yetkililer, ihracatı arttırmak için fuarın oldukça önemli olduğunun altını çiziyor. Turizmcilere büyük darbe. Hollanda'da faaliyet gösteren Türk tur operatörleri, 2 yıldır süren bir ihtilaf için başvurduğu Yüksek Mahkemenin kararı beklenmeden Teminat Fonu Seyahat Güvenlik Vakfı'ndan atıldılar.
Buna göre Türk tur operatörleri artık Hollanda'dan istedikleri kadar değil, izin verilen ölçüde turist getirebilecek. Öte yandan paket satışlarının %75'i Türkiye olan turizm firmaları genel teminat fonundan da çıkarıldı. İsteyen tur operatörleri yaptırımları çok daha ağır olan, halkın bilmediği, sadece Türkler için kurulan Türkiye Spesiyalistleri Teminat Fonu'na kayıt edilebilecek. Turizmciler şimdi merakla Kültür ve Turizm Bakanı Ertuğrul Günay'dan gelecek açıklamayı bekliyor.